Arkadaşlar merhabalar. Ee, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle annemin ve tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Mümkünse kadınların olmadığı bir yerde çiçekler de açmasın. Sizleri seviyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. Bugün de kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Ünlü oyuncumuz olan herkesin sevimlisi Erkan Meriç kendi kadın, kadın fanlarını canlı video paylaşarak tebrik etti arkadaşlar. Umarız ki çok gönlünüzce oldu. Sizler de bu güzel oyuncumuzu seviyorsanız, daima kanalımızda izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek için videolarımızı like yapıp bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Önceden sizlere teşekkürümü bildiriyorum arkadaşlar. Video, videolarımızı beğendiğiniz için, kanalımızı takip ettiğiniz için. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın.